Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İlk başta kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ee, Semra Çoban. Ee, Mersin'in Bozyazı ilçesinde yaşıyorum. Ee, iki bin on dokuz yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Gazetecilik Bölümünden mezun oldum.
Cevabınız için teşekkür ederim. Ben de kendimi tanıtayım. Ben de Sevgi Şerefoğlu. Trabzon Üniversitesi Gazetecilik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, e, aktif olarak ne işle meşgulsünüz?
Ee, şu an bir kurumsal markette kasiyerlik yapıyorum.
Anladım. Ee, gazetecilik bölümü, e, gazetecilik mezunu olduğunuzu söylemiştiniz. Bölümü seçmeye nasıl karar verdiniz?
Ee, insanlarla iç içe olabileceğim bir bölümdü. İnsanlarla sohbet edebileceğim, yani iletişim ağırlıklı bir bölüm olduğu için seçtim.
Anladım. Peki bu bölüme başlarken ilk başta tam olarak hayaliniz neydi? Kendinizi nerede görüyordunuz? Görmek istiyordunuz daha doğrusu.
Ee, bu bölümde ilerleyerek hani, hani bölümün gerektirdiği ilgili alanlarda çalışmak isterdim. Atıyorum bir muhabirlik veya işte kamera arkasında bir birim olsun, ingest gibi. Yani bu tarz, yani bölümle alakalı bir birimde çalışmak isterdim.
Anladım. Ee, peki bu bölümü okurken çok zorlandınız mı?
Hayır.
Üçüncü bitirdiğinizi söylemiştiniz. Peki bu başarıyı nasıl elde ettiniz?
Evet. Ya sıkı çalışma diyebilirim. Yani bir de severek okuduğum için biraz daha onunla alakalı.
Anladım. Ee, iki bin on dokuz yılında mezun olduğunuzu söylemiştiniz. Peki iki bin on dokuz yılından sonra kariyer hayatınız nasıl ilerledi?
Evet. Ee, okuldan mezun olduktan sonra öncelikle, e, bu bölümde ilerlemek istedim ve bölümle alakalı, e, iş başvurularına başvurdum. Ama hiçbir kurumdan olumlu cevap olmadı. Yani olumlu bir geri dönüş olmadı.
Hı hı.
Ee, nereye gitsem, atıyorum bir kuruma gidiyorum. Yani bir tanesini örnek vereyim. Ee, hani bugün seni alırsak yarın kapıda yüz kişi olur dediler. Veya bir başkası işte X kurumundan torpilin olmazsa seni işe almayız dediler. Yani süreç hep böyle ilerledi. Dört yıl boyunca böyle ilerledi diyebilirim. Sonra ben pes ettim.
Hissettiniz.
Evet.
Türkiye hükümete yardırsam mı?
Hükümetlik bir durum değil ya. Sana önce de demiştim ya. Her parti kendi kişisini almaya çalışıyor.
Yanlışını arıyor.
Aynen. Her parti kendi yandaşını alıyor.
O zaman burayı siz de bir torpil mağduru diyelim olmuş.
Aynen. Aynen.
Ee, peki şu an dördüncü sınıfta olsaydınız kendinize ne söylerdiniz? Ne yapardınız?
Kendime ne söylerdim? Ee, pes etmeden ilerlemeyi.
Pes etmeden ilerlemeyi. Doğru mu?
Evet. Daha umutla bakmayı.
Bu kadar olumsuzluğun içinde hala bu şekilde konuşabilmeniz gerçekten büyük bir şey. <laughs>
<chuckles> Umut etmezsek olmaz. <chuckles>
Ya, evet.
Bizi ayakta tutan umut.
Peki bize bu bölümle alakalı verebileceğiniz bir tavsiye var mı?
Bölümle alakalı verebileceğim tavsiye, ya çok fazla torpil, yani torpil sorunuyla çok fazla karşılaştım. Açıkçası hani ne diyeyim, kendinizi geliştirin diyeceğim ama yine havada bir cümle kalacak. Çünkü kimse kendini geliştirmeye bakmıyor. Yani ben iki kurumda staj yaptım. Türkiye'nin önemli kurumlarında.
İsmini söyleyebilecek misiniz kurumların?
Söylerim. Ee, T R T Haber Ankara Genel Müdürlüğü, Beyaz T V yine Ankara Genel Müdürlüğü'nde stajlar yaptım.
Bu kadar büyüklere rağmen.
Ama dönüp C V'ne bakmıyor veya bir dil bilip bilmediğini sormuyor. Bana sorulan tek soru torpilin var mı? Veya biraz önceki bahsettiğim gibi bugün seni alırsak yarın kapıda yüz kişi olur. Yani çok sıkıntılı bir süreç.
Aşırı.
Evet.
Peki bize son sözlerinizi alabilir miyiz? Söyler misiniz?
Ee, yine aynı şeyi söylemiş olacağım ama pes etmeyin. Yani hep ya mutlaka gidecek bir yolumuz vardır ya. Hani yaşımız kaç olursa olsun. Ne olur.
İlla ki bir yerden bir kapı açılır diyorsunuz.
Kesinlikle. Ya belki ben şu an istemediğim işi yapıyor olabilirim ama daha güzel olacak. Ondan umutluyum. <chuckles> Ya istemediğim değil aslında, bir saniye. <chuckles> Yani kendi e, bölümümden bir, bir alanda çalışmak istediğim için aslında öyle bir cümle kurdum.
İnşallah o zaman hayalinizdeki, kalbinizdeki işi yapmanız dileğiyle.
Yani benim düşündüğüm İnşallah. <chuckles>
<chuckles> Ee,